Arkadaşlar merhaba. 12 Aralık 2023. Şimdi şöyle bir işlem hacmine bakalım. Bugün BIST 100'de işlem hacmi 83.4 milyar TL oldu. Bugün en düşük 7661 seviyesini görmüş endeks. En yüksekte 7790. Gün sonu kapanışta 7748.85. Gün sonu yükseliş %0.26 olmuş arkadaşlar. Şimdi dün ne kadardı işlem hacmi? Dün işlem hacmi 78.4 milyar TL idi. Cuma günde 74.5 milyar TL idi arkadaşlar. Yani dün ve Cuma gününe göre işlem hacminde bir miktar artış var. En fazla işlem hacmi yine Türk Hava Yolları'nda 10.7 milyar TL. İkinci sırada Akbank 6.2 milyar TL. Üçüncü sırada İş Bankası 5.5 milyar. Sonra TÜPRAŞ 4.7 milyar. Yapı Kredi Bankası 4.1 milyar, Garanti Bankası 2.7 milyar, Agrot 2.6 milyar, Emlak Konut Gayrimenkul 2.2 milyar, Ereğli 2.2 milyar, Turkcell 2 milyar, Koç Holding'de 1.7 milyar işlem hacmine ulaşmış. İşlem hacimleri böyle. Endekse bir bakalım. Endeks 100 günlük hareketli ortalamanda altına düştü. Yani uzun süredir buranın altına düşmüyordu. 1 Haziran 2023'ten beri 100 günlüğün altına düşmüyordu. 100 günlük hareketli ortalama endekste 7844 seviyesinden geçiyor. Bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı da 266.7 dolar. Şu Fibonacci'ye göre direnç olan şu 279 dolar geçilemedi. Şu anda Bollinger Bandı'nın alt çizgisi 266.8 dolar. Endeks oradan geçiyor arkadaşlar dolar bazlı. 100 günlük hareketli ortalama 283.9 dolar. Dolar bazlı grafikte 200 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışıyordu. Bu hala destek olarak çalışıyor. Şu yeşil çizgi 200 günlük hareketli ortalama 266.24 dolar. Endeks oranın altında bir miktar altına şöyle yaklaştırayım. Test etti ama oranda üstünde kapattı. Yani ne zamandır bu 200 günlüğün altına düşmüyor. Dolar bazlı 27 Temmuz 2023'ten beri 200 günlük hareketli ortalamanın altına düşmüyor. Daha aşağıda da şurada 1 Kasım 2023'te test edip ama daha da altına inmediği Fibonacci'ye göre 258 desteği bulunuyor. Dolar bazlı zirve 312 dolar. Zirveye olan uzaklığına bakalım. Zirveye olan uzaklık %17.25. Şimdi bir de önümüzde geçemediği bir seviye var. Oraya kadar da %5.5'lik bir seviye var. 281 dolar.
281 doları bayağı bir test etmiş. Şurada 22 Kasım'dan 6 Aralık'a kadar test etmiş ama buraları geçemeyip aşağı sarkmış arkadaşlar. Evet, endeksle ilgili de son durum bu. Şöyle kaptaki haberlere de bir bakalım. Şişecam'ın pay geri alım haberi var. Ne kadar pay almış? Şişecam bugün 178.906 lot almış. Ortalama 46.6 TL'den. Şu ana kadar alınan şişe paylarda 49.847.424 adete ulaşmış. Şişecam'da paylarını topluyor. Geri alımı konu pay miktarı 15 milyardı. Ödenecek azami miktar 4.2 milyar. İlk alım 15.03.2021'de başlamış. O zaman hissenin fiyatı 7.67. Şu anda en son 46.6 TL'den geri alınmış. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.